Merhaba arkadaşlar, Bilge Illaoi kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda sizinle birlikte eğlenceli içerikler, bazen de tryhard içerikler çekiyoruz. Bugünkü içeriğimiz tryhard olacak fakat bu videoda bir değişiklik yapacağız. Ee, şöyle geliştirmeye yönelik eleştirinin hepsini açığız. Bir arkadaşımız dedi ki işte kısa olsun videolar, şöyle olsun, böyle olsun gibisinden. Bir bakacağız ne yapabiliriz diye. Ha, gelmeyecek galiba. Tamam. Güzel. Sorun yok. Sorun yok. Şöyle ki e, biraz daha hızlandırılmış videolar olacak. Biraz daha hızlandırılmış videolar olacak. Bakalım nasıl bir içerik ortaya çıkacak. Ben de merak ediyorum.
Başlayalım. Biraz geride başladık ama olsun. Şöyle yapalım bir. Ha şöyle e, eloları da başa koyacağız. Bir de hasar tablosunu da başa koyalım. Böyle yorumlarla hep birlikte gelişmeyi ümit ediyoruz. Tamamdır. Jax gelirse sıkıntı direkt buraya da. Pek geleceğini de düşünmüyorum açıkçası. Ya buralarda normal yani, sürekli fight sürekli fight. Ee. Tamamdır. Kendi kendimize geçelim bakalım. E açılmadığı için gitmeyeceğiz. Herhangi bir sorun yok. E açılsın. Sıçramamız olmadığı için bir tık geriye de başladık ama. Şimdi problem değil. Bu Garen Heim'i nasıl öldürürüz ya? İlginç. Yasuo hiçbir güven vermiyor. Ama iyi gibi. Garip. Biraz daha beklesin. Şurayı da alayım. Ondan sonra gideceğim. Çünkü bir şey çıkartamazsak boşa gider. Her zaman için alın arkadaşlar. Aldıktan sonra şey aşağıda. Jax aşağıda.
Güzel oldu bu. Bayağı iyi oldu. Güzel. Çok güzel beklettik evimizi ve güzel oynadık buraya.
Aa, Heim yine vermiş. Alırız galiba Ha. Güzel. Yani Heim'le nasıl ölebilir ben çözemedim. Şurayı da alalım da. Tamam. Heim ile Garen'i ölmek. Yazalım tamam. Zaten A F K kalacak. Hani böyle insanlara şey yapmayın. Tamam. Evet, şimdi artık gerek yok. Tamamdır. Frenlemeye gerek yok. Artık normal oyunumuzu oynayabiliriz. Yine öldü galiba bu. Hı, ölmemiş bu sefer. İyi. Şurayı satsam iyi olacak aslında da. Şuraya bir gitmek istiyorum. Yine mi öldü? Yok ya. Fark etmeyelim de. Şey yapmamız lazım. Onu bir ignorlayıp yolumuza devam etmemiz lazım. Yani. Şimdi nereye oynamamız gerektiğini henüz karar veremedik. O biraz sıkıntı bizim için. Yani zaten şey gitti artık da. Tap gitti de. Bota mı oynasak acaba? Yapma ya, onu yap. Ama yani saçma ya. Niye öldürüyorsun ki yani? Beklesen. Birlik. Ama yani tamam da şeyi verdik. Garip cidden ya. Şimdi gelecek mi yoksa gelmeyecek değil mi? Hayır be. Tamam. Şuraya oynasak mı? Ne verdi bu? Aslında bota gitmemiz lazım da. Gidelim ya.
Hı. Gerçek mi? Hadi lan, hadi lan, alırsınız orayı. Alırsınız oraya. Alırsınız ben. Çok güzel oynadık burayı.
Hadi. Yumurta kalmasaydın. Ben anlamıyorum ki nasıl bir oyun. Tamam. Kaçtık kaçtık.
Hadi. Dayanabildik mi? Dayanamadık. Bir E falan attı. Güzel olacak aslında da. Ha, E bu sefer attı ya. İyi iyi. Uhu, güzel oldu ya.